İnanamıyorum Ricardo.
Ha?
Bir türlü olmadı. Ve Ophelia, son kez söylüyorum. Kameraya bakıp durma. En baştan alıyoruz. Ophelia, anlamamakta ısrar ediyorsun. Kameraya bakıp gülümseme. Hı?
Merhaba Lamia. Olanlar için özür dileriz. Sen haklıydın. Oyunculuğumuz berbattı. Sanırım biz eleştiri kaldıramıyoruz.
Ben de özür dilerim. Bazen emir verir gibi konuşuyorum ama başka türlü davranamam ki Max.
Ben hatalarımı düzeltmek için çalışmamı kaydediyorum. Seni de kaydettim. E, kendini görmek ister misin?
Ophelia, anlamamakta ısrar ediyorsun. Kameraya bakıp gülümsemesene. Bayağı canavarmışım.
<laughs> Şu anki yüzünü bir görsen. Keşke bunu da filme çekseydim.
<laughs>
Cep telefonunu bana ver.
Ne?
Kestik. <laughs> Çok güzel çocuklar, harikaydınız. Ophelia, bu kez kameraya hiç bakmadın. Bir de kareden çıkmazsan şahane olacak.
Ee, peki biz nasıldık?
Aa, şey, evet e, iyiydiniz ama belki koşun kavga çıkacak diye bağırmasan daha iyi olur. Ne dersin Leon? <laughs>
Evet haklısın. Karavana çok daha iyi, öyle değil mi?
Peki Leon, seni kırmayalım. Karavana olsun.
<laughs>